Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Derken adamımız kokmaya başladı. Bugün sizlerle birlikte Blackport'u açacağız. İnşallah. Şimdi Blackport'un istediği eşyaların hepsini toparlayacağım. Bunu tamamlamamın sebebi cıvatayı Blackport'u açacak olmam. Şuraya 17 tane suyu koyalım. Bir chest düzenlemesi yaptım. Özellikle de şu chest bizim bütün cephanemiz burada. Öyle kıyafetlerdir, silahlardır. Burada da böyle eskimiş silahlar, yani böyle ne bileyim bitti bitecek, geri dönüşüme atılacaklar burada. Ve burada da sadece öyle geri dönüşüme atılacaklar değil, daha başka şeyler de var. Yani koyabildiğimi koydum açıkçası. Bakalım. Yani şu chest benim için şu an önemli. İçinde hep güzel şeyler var. Ama yani bir dakika. Oha, bizim adamımız maşallah acıkıyor da acıkıyor. Durmadan acıkıyor. Şuraya konserve yiyeceklerimi koydum. Ama alacağım. Şuraya koyacağım. Güzel. Şimdi Blackport'u açmak için cıvatalarımızı arayalım. Ben malzemeleri bulup size yeniden döneceğim. Evet, eşyaları aldım. Yani ben de zaten hepsinden bol bol bayağı fazla vardı. Hem de çok fazla. Ödüm patladı. Ben burayı temizlemiştim gelmeden önce. Bir an onlar kalktı sandım, ödüm patladı ve jeneratörünü onardık. Aa, ama çok kısa gösterdim. Yani tam görmek isterseniz ben onun bir screenshot'ını almıştım ve şurada da öldüm. Baya güzel şeylerim var. Ama yani tabii gelip bir daha almıştım. Bir dakika, o screenshot'ı bulup hemen videoyu başlatacağım. Evet şu, evet hemen göstereyim. Heh, bu. Arkadaşlar 10 tane kablo, 12 tane lastik parçalar, 15 tane de cıvata istiyor. Ben de hepsinden bol bol vardı. Yani görmemişler oradan bakabilir. Şimdi burayı onarınca, şu jeneratörü onarınca gördüğünüz şu yer açılacak. Şimdi hemen haritadan çıkalım. Gözükecek. Evet, yeni bir yerimiz var artık. Yani Blackport'a öyle çok hazırlıklı gelmedim.
Yanımda çok bir şey yok açıkçası. Yani beni çok zorlayacağını düşünmedim. Bakabilir miyim? Evet, çok bir şeyim yok. Şimdi şu Blackport'a bir gidelim. Blackport karakoluymuş. Evet. Korkuyorum da biraz çünkü yanıma çok bir şey almadım. 6 tane sargı bezim var. Hazırlıklı mıyım bilmiyorum. Yiyecek de yemedim. Çok kötü. Şuradan bir yiyecek patlatsan çok mükemmel olur. Şurada bir Raider var diye hatırlıyorum. Of, mükemmel. Var ya, istesem olmaz ha. Birayı bırakacağım. Hiçbir işime yaramaz. Evet, şurada bir yağmacı var. Yağmacılar. İyiymiş. Neresi iyi oğlum? Siz bunu neden böyle gösteriyorsunuz? Bunları herhalde bunlar şu bunları kesince verecek bize. Memur zombi. Çok da zor değilmiş be. Sanki. Yavaşça yaklaşalım. Ne olduğunu bilmiyoruz. Memur zombi. Gel kral. Evet. Tamam. Bu turuncu neymiş? En ilk zaten en kötüsüdür. Yok. Turuncu ne işe yarıyor acaba? Polis deposunu açmasını sağlar. Polis deposu nere? Burada gereksiz bomboş bir oda var. Evet. Hem de iki tane var bu bomboş oda. Bunu ne istiyor? Terminal. Al. Aa. Aa bak bu çok güzelmiş. Yani bir full silah verdi bize. Beyzbol sopası. Bir tane, iki tane kit. 5 tane su transistörü. Ben bunları sonra alırım. Aa, güzelmiş. Ha. Çok bir şey istemiyormuş. Sadece şu alüminyum levhalar hariç beni zorlayacağını düşündüğüm bir şey yok. Bunlar ne? Oo, bunlar bayağı fazla. Bunlar bayağı fazla istiyor. Ama bak bu güzel. Bizim yeni bir silahımız oldu. Buna sevindim. Burada ölü bir memur zombi var.
Hapishane kuşu. Aa, şarjım. Aa, bu adam ölü değilmiş. Ben bunu ölü sandım. 3-3 vursa da canı çok gitmiyor, zırhı var. Aa, bak bu da yerde yatıyor. Yerde yatıyormuş şeyi yapıyor bana. Şimdi kalkacak. Adam ses yapıyoruz. Ne zaman kalkıyor? Bir de arkamdan gelirse sinir olacağım. Arkasında boss yok değil mi? Ben gireceğim. Ve bir sürü zombi öldürmemize rağmen çok canımız gitmedi. Şimdi bir tane şurada kutu varmış, onu açacağım. Ve bir kutu daha açabiliyoruz. Güzel. Arkadaşlar bu çok hızlı olmuyor mu? Durmadan kutu açıyoruz. Aa, alkol mükemmel. Bak bu aralar İngiliz anahtarı her yerde kullanılıyor. Çok işime yarıyorlar kendisi. Ve gelmeden önce sağlık şeyi yaptığım iyi olmuş. Mükemmel. Öyle şu ana kadar bir tane bile harcamadık. Aa, şu memur zombi beni zorlayacak. Sevmiyorum onu hiç. Translatörlere de alalım abi. Yani çok fazla olacak ama. İnsan imha zombisi mi? Ne? O ne be? Beni biraz korkuttu. Obur memur. Selamünaleyküm. Bu arada obur memur çok bir şey vurmuyormuş. Bir can basalım. Oo, iki tane kutu açıyoruz da bunlar çok çabuk geliyor. İnsan imha zombisi birden saldırıp beni öldürmezsin değil mi? Bu insan imha zombisi nerede? Yanda mıydı o? Ben hiç yana doğru gitmedim. Hep bu tarafa gittim. Burada çok güzel kutular var gibi gözüküyor çünkü. Tam bir dakika. Sen kaç vuruyorsun kanka? 20. Bu kaç vuruyor? 30. Her türlü daha iyi. Sen nesin? Memur zombisin. Hadi be. Kepot diyor. Oğlum iki tane de şey varmış. Ne onun adı? Kutu. Abi ben neden bu kadar çabuk acık? Aa. Ana bir tane anahtar düştü. Üçüncü seviye mi? Çürük kuvvet. Hiç sevmiyorum. 45. Aynen 45. 40 Mike gibi. Bunlarda. Bir dakika, ben şunu açmış mıyım? Açmış. Hepsini açtıysak buradan gidebiliriz. Ya buradan değil. Bu tarafa da.
Ben hiç bulaşmayayım dermişim. Ama bulaşmalıyız. Buraya boşuna gelmedik. Bunların ikisi birden gelse ben hepsini keser miyim? Obur amcamız. Seni kessem mi ben? İlk önce senin kessek çünkü buradakiler biraz zor gibi sanki. Hı? Hapishane kuşu, seni bir kesek. Bu kavgacı. Ana. Oh. Hapishane kuşu öl. Kavgacı. Aa, böyle yapıyormuş. Aa, çok vurma, çok vurma, çok vurma. Tamam. Tamam, güzel. 20 canı az kaldı. Şurayı kestik. Açayım bir tanesini. Bu yatakların altına güzel bir şey çıkıyor mu? Hiçbir fikrim yok çünkü. Aa, güzel. Şu güzel. <sighs> Arkadaşlar, benim açlığım gittikçe fazlalaşıyor. Ben nedense artık mükemmel fazla acıkmaya başladım. Sebebini hiç bilmiyorum. Ama şimdi buradan boş boşuna gidecek miyiz? Ben gideyim bir her şeyimi ayarlayıp geri döneyim. Ben her şeyimi ayarlayayım, geri dönüyorum. Birazdan görüşeceğiz. Arkadaşlar, ben siz gittikten sonra yani baya baya uzun bir süre bu şeyin gelmesini bekledim. Tamam, 3 tane koymadık. Bir tane daha koyalım. Daha fazla denenemez. Bundan 3 tane, bundan. Evet, şu an baya bir şey çıktı. Bayağı da kit çıktı. Daha çok kit ağırlıklı vermiş. Yani şu an 4 tane kit çıktı ve çekiç çıktı. Çok fazla. Şimdi hemen şöyle şuraya gidelim. Burada şöyle yatak vardı. Kilitlerle onu aç, kilitliydi. Bir anahtar bulup burayı açmıştık. Çok da bir şey vermedim. Kendisi Yatak Bey. Ancak bence güzeldi. Şurada da böyle bunlar var. Hemen onları 2 dakika keselim. Yani çok da bir şey değiller zaten. Onları hızlıca keseriz diye düşünüp kestik. Bak bak. Geliyor. Gel kanka. Onu buradan kesebiliyoruz. Ben de keseyim dedim. Zaten çok daha şurada bir yer var. Bir dakika.
Yani biz burayı açmadık. Yani olsun, hiçbir şey vermedi. Şurada da bir yer varmış. Kilitli kapılar falan filan. Burada da yerler var. Burası herhalde hapishanenin böyle bahçesi gibi bir yer. Çevik kuvvet, oradan gelebiliyor musun? Gel kanka. Tam çürük kuvvet gelsin bizim yanımıza. Ne? Bahçeyi terk edip zorla için teslim olduğunda. Bu ne veriyor bize bilmiyorum. Au, çok güçlü. Winchester al, Winchester al, Winchester al. Oha, hiçbir şey yapamıyoruz. Winchester'la bile yani bu kadar. Bir dakika, ben şu çürük kuvveti keseyim çünkü biraz uzun sürebilir. Ben sonra sizi yeniden buluşacağız. Şu çürük kuvveti bir keseyim. Evet, çürük kuvvet öldü kardeşim. Şu yaban mersinlerini almasaymışız. Durumumuz pek de iyi olmayacakmış demek. Yaban mersini önemliymiş. Ancak bir açlığı ufak da olsa bir giderse var ya, o kadar işime yarardı ki. Susamışız. Hiç şu an suyu gidemeyeceğim. Şuradakileri halletmem lazım çünkü. Hapishane kuşu hiçbir şey değil benim için. Hepsi 8-8 vuruyor. Hop bir dik bir tane basalım. Burayı boşuna kesiyorsunuz. Yani şu an sadece temizleme olduğu için göstereceğim ama buraya nereden giriliyor? Bir dakika, buraya neden açamıyoruz? Yine boş gereksiz bir oda. Zaten tam bir tane daha bas. Of, zırtım gitti. Bu adam kendine can basıyor bana vurdukça. Oo. Oh, ölecekmişim. Farkında değilim. Evet, bugünlük daha fazla eşya koyamıyoruz oraya ama. Bir dakika, ne diyor? Daha fazla denenemez. Bunun bir süresi var mı kanka? Şimdi hepsini al. Tam bir tane aldım diyelim. Daha fazla denenemez. Ha, bu ne kadar aldığınla ilgisi yokmuş. Tamam, bir dakika, şu en ortadakine neden bakamıyoruz? Abi burada 3 tane kutu var kanka. Bir dakika, şuna da bakamıyoruz. Bir tek şu sağdakine bakabiliyoruz. Sağdakinden sonra da terminale.
Ve sonra da bunları tamir edeceğiz. Oho. Yani istedikleri şeyler bitmiyor bir ve tungsten silindir. Bu hiçbir yerde yok. Neden bilmiyorum ama hiçbir yerde ondan yok. Hiç bulamıyorum. Şurası gereksiz yerimiz. Ve galiba bir şeyler kaldı mı? Ha, şuradaki kutuyu açmadık, evet. Bu o bir obur memuru öldürdük. Yani çok da bir şey yok mu? Özel hareketçi ve full. Yuh. İnanamıyorum. Hayır. Yani bir buraya gittik. Maşallah gelmeyen kalmadı bize. Bir dakika. İnanamıyorum. Mükemmel. Ama sen de yani bir kutuyu açabilir miyiz lütfen? Kutu açmak istiyorum. Kardeşim kutu açacağım. Tamam lan, al al al. Heh, mutlu oldun mu? Bir dakika. Buradan bir şey silmemiz gerekecek şimdi. Şu ara hangi şey işime yaramaz? İşlem bir sürü bira. Evet, tuvaletimiz gelmesin mi? Gelsin. Şuraya yap hemen 2 dakika. Tamam. Şimdi bunu bir daha iç. Şimdi bir daha tuvaletimiz geldi. Ama şu kutunun üstüne işe. O kadar sinirlendirdi beni ya. Çok kötü kokuyoruz. Umurumda mı? Tabii ki de hayır. Hem açız hem susuzuz. Oha, bu bira içmek şeyi de kötüleştiriyor. Sonra sadece diğer şeyleri almak için zaten. Birazdan gideceğiz. Ha, her şeyi almış mıyız? Ha, güzel. Tamam, o zaman artık videoyu bitirebiliriz. Hiçbir şey kalmamış çünkü her şeyi temizledik, aldık. Son bir tur daha atalım açlıktan ölmeden önce. Hızlıca. Şaka mısın sen oyun? Oyun sen şaka mısın kanka? Daha orası varmış. Demek ki bu video biraz daha uzayacak. O zaman 2 dakika bekleyin. Ben yemek yemek zorundayım yoksa öleceğim. Görüşürüz.
Arkadaşlar ben yaptım. Ama eve gitmedim. Şeyde şurada gelen kutusunda varmış benim. Ondan ama ben bilseydim içmezdim o biraları. Çünkü arkadaşlar onlar bayağı kokutuyordu. Ben de herhalde şimdi bırakırız zaten deyip çok takmamıştım kafama onu. Şurada oburlar falan. İnsan imhalar o kadar beni zorlamaz diye düşünüyorum. O yüzden oraya gideceğim. Tamam, şimdi şu kapıyı açsam zaten hepsi hemen gelir. Ama teker teker keseceğim. Burası Voltric noktası aslında. Voltric de yapabilirdik ama onu uğraşamam. Tamam, insan imha. Uhu. 18 vuruyoruz. Çok da bir etkisi olmadı bizim üstümüzde aslında bu. O büyük alanlı şey nedir? Hiçbir fikrim yok. Ancak o bizi zorlayabilirdi diye düşünüyorum. <gasps> Aa, bekle kanka, bekle kanka, bekle kanka, bekle kanka. Sen şurada bir dursana. Bunu al. Levye ile geleceğiz sana artık. Oo, çok az canım kaldı. Öf. Ya bu kutudan da bir benim can dolduracak bir şey çıkmazsa yandık. Çıkmaz ki bu şey kutusu. Ve acilen duş almam lazım. Wow. Elektronik devre çıktı. Bu çok nadir bulunan bir şey. Şanslıyım. Şu an kendimi şanslı hissediyorum. Ve 4 tane kitim varmış. Ben ne can hakkında konuşuyorum şu an. Can şu an benim umurumda bile olmamalı ya. Ya ampul bu aralar çok işime yaramıyor aslında ya. Ampule gerek yok aynen. Evet, şurada palam varmış. Al palayı. Çek bir pala. Al şuraya kit. Yani kitim çok yok ama yapacak bir şey yok. Kutu yok mu? Kutu yok ve ben buraya gireceğim. Kutusu sadece temizlemek için. Böyle bir şey yapmam ben. Yani şurası olsa bir buraya girerdim de. Çok merak ediyorum çünkü orayı. Çürük kuvvet var bak şurada. Hiç gelemiyorum be buraya. Yok ya, o hiç buraya gelemiyor ya. Kötü olmuş. Keşke gelebilse.
Üçüncü seviye ya, soygun skill'i bana hala çıkmadı. O soygun skill'i böyle şansa mı çıkıyor yani, ne bileyim, bana hiç çıkmadı çünkü. Bunun etrafını bir dolanırsak dolanamıyoruz, evet. Kapalı. Aynen, duvarlar var kapalı. Şurada çalılıklar var. Ve ne diyor? Police Department. Polis departmanı. Öyle bir şey. Ve bir tane mavim var. Buyur kanka. Bak. Ben de şu an mavi var. Heh. Buyur kanka. Hadi. Ha, buna 10 tane mi istiyorsun sen? Bir mavi kart, 10 tane yeşil kart. Tamam işte, takas. Bir dakika, bu nasıl oluyor onu öğrenmem lazım benim. Ve bakarsak da artık başka bir şeyim kalmadı değil mi? Burada. Burası şu an benim için gereksiz. Herhalde. Şuraya da bakalım. Daha fazla denenemez. Emin misin? Bir kere daha denesin. Şu maviyi denemek istiyordum aslında. Olmadı. Şuraya bir girsem. Bir şey var mı? İkinci seviye. Ha, bak. Şu an buraya girmesem bunu unutacaktım. Yani buraya girerek çok mükemmel bir şey yaptım. Güzel, güzel. Yani Blackport Polis Departmanı'nı temizlemem biraz uzun sürdü. Açıkçası çok da fazla şey yaptım zaten. Onun için biraz uzun sürdü. Bu video buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.